Merhaba çocuklar, yedinci sınıf Türkçe birinci dönem birinci yazılıya hazırlık videomuza hepiniz hoş geldiniz. Birinci sorumuza başlıyoruz. Birinci sorumuz bir metin sorusu. Yukarıdaki metinden yola çıkarak aşağıdaki ifadelerin yanına doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazınız demiş. Bakıyoruz. Birinci maddemiz bin dokuz yüz seksen yılında kurulan Karaca Arboretum Türkiye'nin tek özel arboretumudur demiş. Tek özel demiş burada. Bakalım. Karaca Arboretum bin dokuz yüz seksen yılında Hayrettin Karaca tarafından kurulmuş olup Türkiye'nin ilk özel arboretumu olma özelliği taşımaktadır. Türkiye'nin ilk özel arboretumu, e, arboretumu olma özelliğini taşıyormuş. Burada ise tek özel diyor. O yüzden birinci maddemiz yanlış olmuş olur. Arboretum ise ağaç parkı anlamına geliyormuş. Devam ediyoruz. İkincisi, dünyanın farklı ülkelerinden bitki türleri toplanmıştır. Bakıyoruz. <clears throat> Babasının ölümünden sonra Hayrettin Karaca bu araziye ev yapmaya karar vermiş. bin dokuz yüz seksen yılında ev tamamlandığı zaman evin çevresi Karaca'nın doğa aşkını yansıtan nadide bir bahçe haline alarak bitkilerle bezemeye başlamıştı. Hayrettin Karaca yurt dışında yaptığı arboretum, botanik bahçe ve park gezilerinden de etkilenerek önceleri ev bahçesi niyetiyle oluşturduğu alanı dünyanın dört bir yanından topladığı nadide bitki türleriyle ikame etmek suretiyle genişleterek bu alanı kısa sürede süre içinde özel bir arboretum şekline dönüştürmüştür. Dünyanın farklı ülkelerinden bitki topladığını bu altını çizdiğim yerden görüyoruz. Buraya da doğru diyoruz. Karaca Arboretum'un ilk hali bir kavaklıktır demiş. Bakıyoruz. Ee, ilk hali kavaklık değil. Sadece bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Karaca'nın babası Hacı Halil Karaca tarafından kavaklık yapılmak üzere yirmi dönüm, yirmi yedi dönüm olarak alınmış. Kavaklık yapılmak üzere alınmış. Kavaklık değilmiş. O yüzden yanlış olmuş oluyor. Diğer maddeye geçtiğimizde Karaca Arboretum Karaca'nın babası tarafından kurulmuştur diyor. bin dokuz yüz seksen yılında Hayrettin Karaca tarafından kurulmuş, değil mi? Babası ise Hacı Halil Karaca. Babası değil, Hayrettin Karaca oğlu tarafından kurulmuştur. Dolayısıyla burası da yanlış oluyor. Evet, Karaca yurt dışı gezilerinden etkilenerek böyle bir arboretum oluşturmuştur. Bakıyoruz. Evet. Şurada Hayrettin Karaca yurt dışında yaptığı arboretum, botanik bahçe ve gezi park gezilerinden de etkilenerek önceleri ev bahçesi niyetiyle oluşturduğu alanı dünyanın farklı yerlerinden topladığı bitki türlerini genişleterek oluşturmuş. Evet, burası da doğru olmuş oluyor. Birinci sorumuzun bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Evet, ikinci sorumuzdan devam ediyoruz. İkinci sorumuz Aşağıdaki sözcüklerden doğru yazılanları işaretleyiniz demiş. Evet, önemli e, sözcüklerin yazımı, yazım kurallarıyla alakalı. Art arda burada olduğu gibi ayrı yazılır. Burası yanlıştır. Doğru olan budur. Sürpriz ise sür, İngilizce surprise'den gelir. Sürpriz şeklinde yazılır. Doğru yazım bu şekildedir. Tıraşta ı vardır. Doğru yazım burada olduğu gibidir. Hoş geldinizin yazımı bu şekil burada olduğu gibi ayrı yazımı doğrudur. Hoş geldiniz. Yalnızın doğru yazımı ise burada gözüktüğü gibidir. Buraya, bunu aklınızda şu şekilde tutabilirsiniz. Yalın sadeden yalnız, yalnız. Buna benzer bir kelime var. Yanılmak, hataya düşmek, yanılmaktan da yanlış. Yanlış bu şekilde yazılırken yalnız bu şekilde yazılıyor. O da yalından geliyor. Evet, devam edersek egzozun doğru yazımı ise bu şekildedir. Herkes Z ile değil S ile doğru yazımı doğrudur. Kılavuzda I vardır. Evet, sağ ol ayrı yazımı doğrudur. Kavanoz da buradaki şekildeki gibi yazılır. Kavanoz şeklinde. Evet, iki bin yirmi üç yılında bazı kelimelerin yazımlarında değişikliğe gidildi. Bunlardan en e, meşhurunu yazacağım. iki bin yirmi üçe kadar unvanken doğru yazımı artık iki bin yirmi üçten sonra bazı değişen kelimelerle burası ünvan olmuş oldu. Bunu da aklımızdan çıkarmıyoruz. Evet, sıradaki sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili kelimenin yazımında yanlışlık yapılmıştır diyor. Benimle ilgili her şeyi sana anlatmış. Her şey ayrı yazılır. Şey kendisinden önceki sözcüklerden hep ayrı yazılır. Burası doğru. Herhangi bire baktığımız zaman herhangi bu şekilde bitişik bir ayrı yazılması gerekiyordu. Dolayısıyla B şıkkında yanlışlık var. Birkaç bitişik yazılır doğru. Birkaç bu şekilde bitişik yazılır. Birçok da bitişik yazılır bu şekilde. Burada dikkat etmemiz gerekirken birçok bitişik yazılırken pek çok ayrı yazılıyor. Bunu da aklımızdan çıkarmıyoruz. Dolayısıyla bunlardan doğru olduğuna göre cevabımız, yanlış olan cevabımız B oluyor. Dördüncü sorumuzdan devam ediyoruz. Dördüncü sorumuz eğik çizgi ile alakalı. Aşağıdaki cümlelerde eğik çizginin hangi amaçla kullanıldığını ilgili açıklamalarla eşleştiriniz demiş. Kaldırımlar, çilekeş, yalnızların annesi, kaldırımlar.
İçimde yaşamış bir insandır. Kaldırımlar duyulur ses kesilince sesi, kaldırımlar içimde kıvrılan bir lisandır. Şiir değil mi bu? Şiirler dörtlük halinde alt alta böyle mısralar şeklinde yazılmazsa, yan yana yazılacaksa burada olduğu gibi eğik çizgilerle mısralar ayrılır. Baktığımız zaman burada da yan yana yazılması gereken durumlarda mısraların arasına konur. Maddemiz doğru olacak. üç diyoruz buraya. Evet, devam ediyoruz. Bugün t d k nokta gov nokta t r adresinden kavak sözcüğünün anlamını öğrendim demiş. t d k nokta gov nokta t r burada genel ağ adreslerinde değil mi? İki nokta, eğik çizgi ve nokta kullanılır. Eğik çizgi de burada kullanılır. Bu da bir olmuş oluyor. L G S yedi Haziran iki bin yirmi Pazar günü yapılacakmış demiş. Tarihlerde eğik çizgi ve nokta kullanılır. İkisi de kullanılabilir. Bu şekilde olabilirdi. Başka bunların ikisinden farklı bir kullanım söz konusu değil. Dolayısıyla burası dört olmuş oldu. Türkçe'de mame ekinin yapım eki olduğunu şimdi öğrendik demiş. Mame burada ma ve m şeklinde gelebildiğini göstermek için ekinde, dil bilgisinde eklerin farklı biçimlerini göstermek için kullanılır. Burası da iki olmuş oldu. Evet, sıradaki sorumuz aşağıda verilmiş hikaye unsurlarından hareketle bir paragraflık hikaye yazınız demiş. Yerimiz hayvanat bahçesi, zaman öğle vakti, kişiler Kerem, Mehmet ve sınıf arkadaşları. Olaysa Kerem ve arkadaşlarının okul gezisiyle hayvanat bahçesine gitmesi, gezi kurallarına uygun davranarak geziyi tamamlaması. Burada unutmamamız gereken bir başlığımızı koymayı unutmayacağız. Başlığımızı koymayı unutmayacağız ve buradaki hikaye unsurlarının hikaye unsurlarının her birini metnimizde, hikayemizde kullanmış olacağız. Bir olay yazısı yazarken de yazım noktalamamıza e, azami ölçüde dikkat edeceğiz çocuklar. Devam ediyoruz. Altıncı sorumuz aşağıdaki cümlelerde yer alan anlam ilişkisini sebep sonuç ama sonuç olarak yazınız demiş. Fırın kapandığı için simit alamadım. Evet, fırının kapanması sebep, simit alamaması sonuç. Sebep sonuç kalıbına dikkat ederseniz kapandığı için kalıbı daha çok sebep sonuç olarak karşımıza çıkar. Buraya sebep sonuç, diğer adıyla neden sonuç diyebiliriz. Devam ediyoruz. Parası yetmediğinden elbiseyi alamadı. Parası yetmediği için elbise alamadı. Parasının yetmemesi bir amaç, bir hedef olamaz. Sebep olur. Dolayısıyla burası da sebep sonuç olur.
Evet, çiçeği kurutmamak için her gün suluyordu. Bakın, çiçeği kurutmaması bir sebep değil. Çiçeği kurutmaması olsa olsa bir hedef olur. Hedef. Hedef olduğu için de hedef olan yerde amaç olur. Çiçeği kurutmamak için, mak için kalıbı da zaten amaç sonuç kalıbıydı. Buraya amaç sonuç diyoruz. Amaç sonuçta bir hedef, neden sonuçta ise sebep sonuçta ise bir sebep vardır. Maç seyretmek için işten erken çıktı. Kalıba dikkat edin. Mek için kalıbı, maç seyretmeleri de olsa olsa bir hedef olur. Dolayısıyla burası da amaç sonuç olur. Evet, sonuncusuna geçiyoruz. Dikkatli bakmadığın için görememişsin. Bakın kalıba, dığın için kalıbı zaten neden sonuçtu. Dikkatli bakmaması bir hedef olamaz. Olsa olsa sebep olur. Burası da sebep sonuç olur. Evet, yedinci sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili kelime fiil değildir diyor. Fiiller iş, oluş ya da hareket bildirir. Hareket bildirir. Fiil olan sözcüğün anlamamız için sözcükten sonra mek, mak, mastar ekini getirebiliriz. Evet, öğrenciler sessizce sınıfa girdi. Baktığımız zaman girmek fiilini, girmek fiilini görüyoruz. Girmek fiildir. Öğretmenler durmaksızın çalışıyorlardı. Baktığımız zaman çalışmak fiiline şimdiki zaman eki gelmiş. Çalışmak diyebiliyoruz. Fiil burası da. C'ye baktığımızda dünyada en sevdiği insan annesiydi. Sözcüğümüz anne, mek diyemediğimiz için burası isim olmuş oluyor. D şıkkında girdiği sınavlardan iyi sonuçlar aldı. Almak fiili olabileceği için burası da fiil olmuş oluyor. Cevabımız C şıkkı isim oluyor. Evet, sekizinci sorumuz aşağıdaki fiilleri anlamlarına uygun bir şekilde kutulara yerleştirin diyor. Anlamına, e, anlam özelliklerine göre fiiller konusu. Durum fiili nesne almaz, yani önüne onu getirdiğimiz zaman anlamsız olur. İş fiili önüne onu getirdiğimiz zaman anlamlı olur. Oluş fiili ise bir değişim, bir değişim, bir süreç anlamı vardı kendisinde. Evet, okumak fiilinin önüne onu getiriyoruz. Onu okudu de diyebiliyorum. O yüzden okumak iş fiili oluyor. Konuşmak fiili onu konuşmak dediğim zaman nesne alamadığını görüyorum. Konuşmak fiili de durum, hareket fiili olmuş oluyor. Çünkü e, öznenin kendi istek ve iradesiyle olabilecek bir şey. O yüzden oluş fiili olmaz, e, durum fiili olur. Görmek fiiline onu gördüm, onu görmüş diyebiliriz. Buna da İş fiili deriz. Onu oturdu dediğim zaman anlamlı olmadığı için ve öznenin kendi istek ve iradesiyle olacağı için oturmak durum fiili olmuş oluyor. Olgunlaşmak, onu olgunlaşmak diyemiyoruz. Ya durum fiili ya oluş fiili olacak. Olgunlaşmak da bir değişim süreç olduğundan dolayı da olgunlaşmayı oluş fiiline yazıyoruz. Meyveler olgunlaşırsa şeklinde bir değişim, bir süreç olur diyoruz. Kırmak, onu kırdı diyebiliriz. Kırmak o yüzden iş fiili olur. Onu kırdı diyebiliriz. Bayatlamak da onu bayatlamak diyemiyoruz. Durum ya da oluş olacak. Bayatlamak da bir değişim süreç olacağından oluş fiili diyoruz. Bayatlamak. Evet, koşmak, onu koştu, onu koşuyor diyemeyiz. İnsanın kendi istek ve iradesiyle olacağından koşmak fiili de durum, hareket fiili olur. Onu yazdı dedi diyebiliriz ya da yazıyor, yazmış diyebiliriz. Nesne alabildiğini anlarız. Dolayısıyla burası da iş fiili olur. Yeşermek, yaprakların yeşermesi bir değişim süreç gerektirdiği için de oluş fiili olur. Onu da buraya ekleriz. Evet, görselimiz, sorumuz bu şekilde cevaplanmış olur. Dokuzuncu sorudayız. Yukarıda üçüncü kişi ağzından anlatılan metni birinci kişi anlatımıyla yazınız. Üçüncü kişi anlatımda gözlemlenen olaylar anlatırken birinci kişi anlatımda yaşanılan olaylar anlatılır. Yaşanılan olaylar anlatılır. Yani üçüncü kişi ağzında o yaptı, o gitti, o geldi denilirken birinci kişi anlatımda ben geldim, ben yaptım, ben gittim denilir. Bakıyoruz gelecekte onun nelerin beklediğini, değil mi? Onun nelerin beklediğini, Damaidi'nin karşı kıyısında yaşarken hayatından, hayatında neler olabileceğini hayal edemeyecek kadar küçüktü. O küçüktü. Şimdi bunu birinci tekile çevireceğiz. Gelecekte beni, değil mi? Onu değil, ben artık işi yaşanılan bir olay anlatacağım. Beni nelerin beklediğini, nelerin beklediğini Damaidi'nin karşı kıyısında hayatımda, hayatımda değil, hayatım, benim hayatımda neler olabileceğini Neler olabileceğini hayal edemeyecek kadar hayal edemeyecek kadar küçüktü demiş. Ben de yaşanılan bir olaya, yaşanılabilecek bir olay anlatacağım için küçüktüm. Değil mi? Kahraman, yazar olayın içinde küçüktüm şeklinde birinci kişiye çevirir. Devamını okuyorum. Oraya ilk geldiğimde günler etrafındaki her şey bana çok yeni ve ilginç gelmişti. Benim için tüm dünya sanki bir sazlıktan ibaretmiş gibiydi. Boyum uzakta olup biteni göremeyecek kadar kısaydı. Kollarımı iki yana açıp babamın beni kucakla, kucağına almasını istedi şeklinde birinci tekile tamamlamış oluruz. onuncu sorudayız. Aşağıdakilerin hangisinde örtülü anlam vardır? Örtülü anlam bir cümlede açıkça söylenmeyip bizim cümleyi okuduğumuzda anladığımız ikinci, üçüncü anlamlar nasıl olur? Ülkeleri yeterince tanımıyoruz cümlesini okuduğumuz zaman farklı bir anlam buradan çıkaramayız. B'ye baktığımızda kış gelince aylar da ayılar da kış uykusuna yatar demiş. Bakın şuradaki D D bağlacına dikkat edin. Ayılar da kış uykusuna yatar. Demek ki başka hayvanlar da başka hayvanlar yatıyor. Ayılar da yatıyor anlamı var. Burada e, yazmayan bizim anlayacağımız anlam başka hayvanlar kış uykusuna yatıyor. Ayılar da yatar. Dolayısıyla örtülü anlam B'de olur. Ahmet neden bizimle gelmeyecekmiş de böyle bir örtülü anlam yok. Dağ başından duman eksik olmam, olmazmış da örtülü anlam yok. Şimdi örtülü anlam sorusu karşımıza geldiğinde burada olduğu gibi D D bağlacına dikkat ediyoruz. Ben de bu soruyu anlamadım. Örtülü anlamı başkaları da anlamadı. Başkaları anlamadı, ben de anlamadım. Başka ipucu kelimeleri artık seninle görüşmeyeceğim dediğin zaman önceden görüşüyormuş, artık görüşmeyecekmiş. Yine aynı hataları yapıyor diyebiliriz. Önceden yapıyordu, yine yapıyor anlamına gelir. Ee, tekrar soru soracakmış da olabilir. Önceden soru sormuş, tekrar soru sormuş. Bunlar da örtülü anlam ipuçları olur. Örtülü anlam ipuçları olur. Evet, devam ediyoruz. on birinci sorumuz virgülle alakalı. Virgülün kullanım alanları verilmiş. Aşağıdaki örneklerden hangisi bu açıklamalardan herhangi biriyle ilişkilendirilemez diyor. Bakıyoruz. Apaydın Talip, Cumhuriyet Dönemi Çocuk Seçkisi virgül T C Kültür Bakanlığı Yayınları virgül Ankara virgül. Burada bir kitabın künyesi bilgileri verilmiş değil mi? Bibliografik künyelerde yazar, kitap, basım evi, basım yolu, basım yeri arasına konur virgül. En sona da nokta kullanılır. Evet, burası A şıkkı, A şıkkı cevabımız değil. Bu sene kış ayları kurak geçecek dedi. Başkasına ait bir cümle var. Bunlar ya tırnak işareti içerisinde verilir, ya bu şekilde verilir, ya da cümle gelir virgül dedi denir. Bakalım e, tırnak işareti içerisinde alınmamış başkasından alıntı cümlelerden sonra kullanılır. Evet, tam olarak da B şıkkı burası olmuş oluyor. C'ye bakalım. Heyecanlı, duyarlı, başarılı bir öğrenciydi. Dikkat et. Kelime, virgül, kelime, virgül, kelime. Burada eş görevli cümledeki eş görevli sözcüklerin veya sözcük gruplarının sözcüklerin arasına konur. Eş görevli sözcüklerin arasına konur. Yukarıya baktığımız zaman böyle bir kullanım göremiyoruz. Böyle bir açıklama göremiyoruz. Aslında burada virgülün kullanımı eş görevli sözcüklerin arasına konur. D'ye baktığımızda annemi, o kutsal insanı çok özlüyorum demiş. Annemi yani demiş, açıklama yapmış. O kutsal insanı virgüllerle ara sözdür. Bu ara sözü ara cümlelerin başına ve sonuna konulur. Burası D şıkkıyla alakalı. Burada başka hangi noktalama işareti gelir? Kısa çizgi gelir. Annemi kısa çizgi, o kutsal insanı kısa çizgi, çok özlüyorum. Cümle tamamlanmış olur. Cevabımız C olur. Evet, on ikideyiz. Aşağıdaki atasözlerini anlamlarıyla eşleştiriniz demiş. İşleyen demir ışıldar. Evet, tembel tembel oturan kimse hantallaşır, iş yapma yeteneğini yitirir. Çalışan kimse gittikçe açılır, daha yararlı işler yapar. Olacak burası D olacak. Sakla samanı gelir zamanı, gereksiz görülen şey ileride gerekli olabilir anlamına gelen bir atasözü. Emek olmadan yemek olmaz. Evet, yaşayabilmek, harcayabilmek için çalışmak, çalışıp kazanmak gerekir anlamında. Lafla peynir gemisi yürümez. Şöyle yaparım, böyle yaparım demekle yapılması gereken iş yapılmaz olacak. Ayağını yorganına göre uzat ise giderini mutlaka gelirine uydurmalısın anlamında olacak. D, A, E, C, B olur. on üçüncü sorumuz. Aşağıda fiil ve isimlerle ilgili verilen bilgilerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazınız demiş. Evde birkaç kişi var cümlesinde altı çizili sözcük isimdir. Evde birkaç kişi var. Bu yokun zıttı olan var. Ben buna varmak dediğim zaman e, yokun zıttı olan var da anlamlı olmuyor. Dolayısıyla burası doğru olmuş oluyor. İsim olmuş oluyor yani.
Ulaşmak anlamında varmak kullanılsaydı o zaman fiil olur. Yolun sonundaki bina okulumuzdur cümlesindeki altı çizili sözcük fiildir. Okulmak, okul sözcük okul. Bizim okulumuz okulmak diyemediğimiz için fiil değil isim olacak. Herkes kitaplarını açsın cümlesinde altı çizili sözcük fiildir. Açmak diyebiliyoruz. Emir kipiyle çekimlenmiş. Burası doğru. Keşke kar yağsa cümlesinde altı çizili sözcük isimdir demiş. Sözcük yağ, yağmak anlamında kullanılmış. Dolayısıyla isim değil fiil olacak burası. Doğru yanlış, doğru yanlış cevabımız. on dördüncü sorumuz kip ekleri, haber kipleriyle alakalı. Aşağıda verilen boşlukları cümlede verilen fiillere uygun haber kiplerini ve eklerini yazarak doldurunuz demiş. Evet, örneğimiz bundan böyle arkadaşıma güler yüzlü davranacağım demiş. Davranacağım, buradaki fiil davranacağım. Gelecek zaman ecek acak eki de bu şekilde demiş. Akşamları evde abimle kitap okuruz. Fiilimiz okumak, okuruz her zaman anlamı var. Geniş zaman, geniş zaman. Ekimiz ise R ve birinci çoğul şahıs eki almış. Evet, canlı ders dinlemek için bilgisayarı açıyorum. Fiilimiz açıyorum. Yor şimdiki zaman ekini almış. Şimdiki zaman ekini almış. Evet, ekimiz de yor olmuş olur. Teyzemin gönderdiği mektup yerine ulaşmış. Ulaşmak, ulaşmış. Burada duyulan geçmiş zaman. Duyulan geçmiş zaman. Ekimiz ise mış olarak kullanılmış. Mış, miş, muş, müş. Bu akşam misafirliğe onlar mı gelecek? Fiilimiz ecek. Evet, ecek, gelecek, ecek, acak ekini almış. Yani gelecek zamanla çekimlenmiş. Son cümlemiz günlerdir beklediğim haber geldi. Geldi fiilimiz. D, di, du, dü, t, ti, tu, tü ekini almış. Yani görülen geçmiş zaman d, di, du, dü oluyor. Cevaplarımız bu şekilde. on beşinci sorumuzsa haber kipleri değil, dilek kipleriyle alakalı. Aşağıda verilen boşlukları cümlede verilen fiillere uygun dilek kiplerini ve eklerini yazarak doldurunuz demiş. Hep birlikte oyun oynayalım. İstek kipinin günlük hayatta kullandığımız en fazla kullandığımız şekli oynayalım da A E eki istek kipi olarak kullanmış. Okumamı geliştirmek için bol bol kitap okumalıyım. Fiilimiz okumalıyım.
Ek burada meli malı eki gelmiş. Meli malı eki gelmiş. Bunun olsa olsa ne olur? Gereklilik kipi olur. Evet, hayalini kurduğum her şey gerçek olsa, fiilimiz olsa buna sa s eki gelmiş. Bu da sa'nın sağ, şa'nın şa'sından sağ aklımıza gelecek şart kipi diyoruz. Arkadaşımın gönlünü almak için ne yapayım? Yapayım. Burada aynı birinci maddedeki gibi istek kipinin en fazla kullanılan şekli A E, A E eki istek birinci tekil kişi olmuş. Evet, herkes tüm işlerini zamanında yapsın. Yapmak burada fiilimiz. Yapsın sadece e, üçüncü tekil kişi şahıs eki almış. Kip eki yok. Burada yok kip eki. Kip eki olmayan kip hangisiydi? Emir kipiydi. Zamanında yapsın diyor. Emir ediyor. Burası da emir kipi olur. Evet, birinci yazılı hazırlık videomuzun sonuna geldik. Tekrarlarımızı bol bol yapmayı unutmuyoruz. Kendimize iyi bakıyoruz. Hepinize iyi günler dilerim.